Size merhaba.
Arkadaşlar. Şu anda bugün dört melodi olacak değil mi? Bu birincisi. Bu benim, bunu ben yaptım. Arkadaşlar. İkinci seriyi çekiyoruz. Abone like atmayı unutmazsınız.
Evet. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet. Bu. Davut karışmasan iyi olur. Şimdi bir sıra bende. Bir tane, bir tane tek kalıyor.
Hmm. Nasıl? Bu nasıl?
Benimki.
Sekiz tane açmışsın.
İstediğin kadar açabilirsin.
Hmm.
Bunları da basabilirsin. Arkadaşlar çok iyi. Eğer benim bir dakika bir dakika benimkini dokunamazsın. Eğer arkadaşlar benim müziklerim güzelse iki yazın. Yani A yazın, iki de A yazın yorumlara da yorumlarım açıksa tabii ki.
Arkadaşlar be, benimkini beğenenler de B yaz.
Ne?
B, B.
He, B değil. D. D D D D.
D. Niye D?
Davulsun arasın. Arkadaşlar benim bu yorumlarım kapalı biliyorum. Ama diğer kanallarınki kanal mı? Oo, benim bir sürü kanalım var.
Hı hı.
YouTube tanıtım hocam. Red Kit ama da orada bir şey yapmamış.
Arkadaşlar
Red Kit'i biliyorsunuz.
bir de biliyorsunuz bunu iki tane çek, çekmiştik biliyor musunuz arkadaşlar?
Sıra Davut'ta.
Hadi.
Arkadaşlar sıra Davut'ta. Seç. Hepsinden birer birer seçebiliyorsun.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
Ne güzel şarkı.
Beğendim.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of
Ya sen bunu yapma.
Eğer ikisini beğenseniz A ve D yazın. Hepsini beğendiğiniz A, A, D, D. Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi. Şu an bu benim kırk ikinci video.
Hı hı. Şu anda. Hayır hayır iki diğer iki video çektik ya.
kırk iki, kırk iki. Tam iki video çektik ya. O, a, kırk iki işte. Ha, diğer iki video o burada değildi ki.
Ne?
Ama bir de kanalı var ya, müzik kanalı.
He, o diğer kanalında.
Evet, müzik kanalı. Onun adı da Arasbulut Narin arkadaşlar. Yeni bir kanal kurmam için abone olmayı, katmayı unutmayın. Yeni bir kanal daha kuralım sizin için.
Hı hı.
Ne yapayım? Ha, seninki güzel. Burada düzenleyebilirsin. İstediğin şeyi yapabilirsin. Durduralım. Tamam tamam. Dur. Ten tek, ten tek kalır arkadaşlar. Bas hadi bakalım hangisi bas.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline.
Hemen başlayabilir miyim?
Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another
Arkadaşlar bu da güzele benziyor.
Ya benimki senden daha çok
Benimki zevkine daha güzeldir. Arkadaşlar biz bilmiyoruz yani, sizin kararınız tabii ki. Eğer yorumlarda kim daha çoksa o kazanacak. Size bağlı. Size bağlı.
Arkadaşlar ben ben kahvemi bitirdim. Yanında kahve vardı.
Kahve ne alaka?
Ah! Ay ay ay.
Şu anda on aboneyi geçiyoruz. on bir abonemiz var. Allah! Nazar değil arkadaşlar. Su üstüme döküldü.
Arkadaşlar abone like atmayı. Ne yapıyorsun?
Kapatıyorum, nazar değdi. Arkadaşlar bugün video bu kadar da abone olmayı katmayı unutmayın. Bu kadar da değil ya. Su döküldü üstüme.
Ama ne? Dur bunu yerine koyayım.
Niye? Abone olmayı katmayı unutmuyoruz ha. Unutmuyoruz ha.